Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber o spor videosu çekiyoruz yani. O derken siz şimdi şınavı herkes biliyor arkadaşlar. Ama tekniği yanlış yapıyorlar. Alıştırma şu an yapacağız. Isınalım ilk önce gene. Parmaklarımızı şıklatıyorum ben. Bazıları şıklatamıyor. Bak. Isınıyoruz. Her zaman aynı taktiği yapıyoruz. Arkada yemek pişiyor arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. Aynısını iki tane. Yani böyle yapıyoruz işte. Spor önemli bir şey. Sonra işte bir şeyler yapacağız yani. Evet. Hadi başlayalım. İlk önce ısınmayla. Şimdi bakın. Şınav hareketinde önemli olan bu. Bu değil aslında yani bu da önemli. Bu pratiği yapın bak. Dizleriniz yere değiyor. Gördüğünüz gibi. Sonra böyle kendinizi eğin. Bakın vücudunuz eşitlenince eşitlik yapın. Bakın. Böyle eşit olsun. Bakın ben gördüğünüz gibi eşitim. Böyle vücudumla hiçbir alaka yok. Böyle arkadaşlar. İşte. Şimdi ağırlık kaldırma. Ben okul çantasını kaldırıyorum. Siz başka bir şey kaldırabilirsiniz. Şunu koyayım arkadaşlar. 2 dakika bekleyin. İlk önce böyle kollarımızı sonra böyle squat gibi düşür. Ama squat değil. Bundan bu. Hepsinden 20 tekrar yapın. Bitirin. Ama şunu yani 15 tane yapın da siz. Ben 20 tane yaparım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ve en önemli şey. Bakın.
Sandalye. Bakın şimdi bunu bir tane şimdi video izlemiştim. Böyle bunu tek elle kaldıramam. Aslında bu kadar. Bu bitti bak. Bu hani bu kadar kolay bir şeyi nasıl yapamıyorlar ya. Hadi neyse onu geçelim. Konumuz değil. Şimdi arkadaşlar pozisyon, oturma pozisyonu böyle kollarımız bükülüyor şöyle. Omuzlarınız içeri giriyor. Kendinizi aşağı alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bundan 15 tekrar yapın. Evet. Başka ne yapsak arkadaşlar? Şimdi size ne desem işte başka video çekerdim, balon videosu da. Ya yemek pişiyor, arkada sıcak patlayabilir. Evet arkadaşlar, şimdi size şöyle diyeyim. Bazıları kanalıma abone olmuyor. Geçiyorlar, geçsinler. Önemli bir şey değil de yani şimdi sizin can sağlığınız da önemli değil. Ama ne olur beni plaket kazandırın. Yeter. Yani burada video kapatıyorum ve bay bay.